Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. 2024 çıkan mülakat soruları 4. bölüm. Sizden gelen sorularla hız kesmeden devam ediyoruz. Diğer arkadaşlarımız için de hazır bulunuşluluk olması açısından önemli. Bayağı uzun olabilir bu. Çünkü elimde 100'e yakın soru geldi. Bunları sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Hemen başlayalım. Konuları yetiştirme durumu olduğunda nasıl bir yol izlersiniz? Evet. Teknolojiden faydalanmak neden önemlidir? Teknoloji mi yoksa geleneksel yöntem mi daha önemlidir? Hangi durumda hangi yolu izlersiniz? Banknot basma yetkisine sahip kurum. Ödevini, verilen görevi yapmayan öğrenciye karşı tutumunuz ne olurdu? Ölçmede sabit ve değişken hata sorulmuş. Ben böyle kısa kısa söylüyorum arkadaşlar. Siz anlarsınız onu. Teknolojinin öğrencinin sosyalleşmesinde ne gibi katkıları vardır, ne gibi dezavantajları vardır? Öğrenci merkezli eğitim ne demektir? Teknolojinin zaman katkısı nedir? Yazılı olmayan hukuk kuralları nelerdir? Akıllı tahta olduğunda ne gibi teknik kullanırsınız? Olmadığında nasıl bir teknik kullanırsınız? Dersinizle ilgili muhtemelen öğretim yöntemi teknikten bahsedilmiş. Ölçmede hata nedir? Farklı bakış açılarına sahip öğrenciyi geliştirmek için neler yapılabilir? Devam ediyorum. Üstün zekalı öğrenciniz varsa sınıfta ne gibi bir yol izlersiniz? Birden çok duyuya hitap eden öğrenme teknikleri nelerdir?
Kendisini başkasının yerine koyarak, empati kurarak öğrenme hangi tekniktir? Okuldaki en üst disiplin amiri kimdir? İlçedeki en üst disiplin amiri, ildeki en üst disiplin amiri kimlerdir? Evinde interneti, teknolojik aleti olmayan öğrenciye projesinde ne gibi destekler sunulabilir? Okul gazetesinin önemi, İnternetin artıları ve eksileri, ölçme araçlarında bulunması gereken en önemli 3 özelliği söyleyiniz. Sınıfta sabırlı olmak neleri kapsar? İyi öğretmen sözünü açıklayınız. Disiplin amirleri yönetmeliğine göre öğretmenin mülki amiri kimdir? Devam ediyoruz. Ders sonlarında konunun özetini çıkarır mısınız? Bu önemli midir? Çevreye zarar veren öğrenciyle ilgili ne gibi bir yol izlersiniz? Sosyal yardım hizmeti için maddi durumu kötü olan öğrencileri nasıl belirlersiniz? Kopya çekmenin yanlış olduğundan bahseden bir öğretmen sınav esnasında kopya çektiğini fark ettiği öğrenciyi yakaladığında ne gibi bir ceza?